Şimdi bu bir açıklama videosudur. Bu videoyu sadece YouTube hesabıma özel çekiyorum. En son paylaştığım maske içerikli videom bayağı ilgi gördü. Hala şoktayım. <laughs> Ama şimdi şöyle bir yanlış anlaşılmalar olmuş yorumlarda okuduğum kadarıyla. O konuda biraz açıklık getirmek istiyorum. Şimdi şöyle hemen hızlıca anlatıyorum. Benim Instagram'da UGC sayfam var. UGC içerik üreticisi olarak açtığım bir sayfa. Yani bu ne demek oluyor? Hemen kısaca geçiyorum. Beğendiğim, denemek istediğim, denediğim, yeni deneyimlediğim, o an denerken videoyu çektiğim bir Instagram sayfası. Ve aslında ben YouTube'a buraya, yani ben buraya YouTube'a aslında bu tarz çok fazla atmak istemiyorum. Çok fazla tercih etmiyorum. Daha çok anılar falan. Arkada bebeğimin sesi geliyor, kusura bakmayın. Bunu hemen açıklayayım. Kapatacağım. Yetişmem lazım ona. Yani çok beğendiğim olursa YouTube'a o şekilde koyuyorum anca. Yani hani şunu demek istiyorum. Yani şunu demek istiyorum. Çok kişi hani reklam falan çok iyi yapmışsın, çok iyi reklam olmuş, işte reklam eşittir para falan yazmışlar. Öyle bir şey yok. Sonra cildin falan kızarmış almayın falan. Ben şimdi kimseyi alsın diye ısrar etmedim zaten videoda. Sadece denedim, denerken de video çektim. Bunu da UGC sayfama attım Instagram'a. Ve boş kalmasın YouTube'a arada da böyle atıyorum. Hatta şuraya bırakıyorum sayfamı. Açıp bakıp inceleyebilirsiniz. Full o içerik üzerine bütün videolarım. Onun için böyle bir algı olmasını rica ediyorum. Bu konuda da böyle açıklamak istedim. Yani bilmiyorum neden hani sürekli öyle öyle görünce şey yaptım. Yani sadece ben beğendiysem bunu paylaşıyorum. Samimi bir şekilde, gerçekten dürüstçe. Instagram sayfamı anlatıyorum yani. Burası da işte anılar falan filan karışık aslında, birazcık farkındayım. Etraf kurcalıyor. Yetişmem lazım. Teşekkür ederim. Umarım kendimi yeterli bir şekilde anlatmışımdır. Teşekkür ediyorum. Hepinizi öpüyorum.